Atalarımızın nasıl hayatta kaldığını bilmemiz gerekiyor. İşte bu yüzden. Akıllı telefonları falan yoktu tabii. Ama maşallah ne azimleri varmış. Hadi gelin, insan evrimine doğru şöyle heyecanlı bir yolculuğa çıkalım. Tamam mı? Şimdi gözünüzde canlandırın. Yaklaşık yedi milyon yıl önce en eski atalarımız Afrika'da ağaçlarda sallanıyordu. Şöyle birkaç milyon yıl ileri saralım ve tada! Karşınızda iki ayağının üzerinde yürüyor ama dans konusunda pek de iddialı değillerdi herhalde. Sırada var. Yani bizim becerikli insan basit aletler yapıyor ve nasıl daha akıllıca atıştıracağını çözüyor. Sonra sahneye çıkıyor. Yani bildiğiniz ilk dünya turuna çıkan insan. Ateşi kullanıyor ve büyük maceralar için Afrika'dan yola koyuluyor. Ve nihayet bizim kendi türümüz, yani yaklaşık üç yüz bin yıl önce ortaya çıkıyor. Sanatı, dili ve tabii ki en sonunda da şu meşhur internet memelerini icat etmeye hazır bir şekilde. Yani anlayacağınız, ağaçlarda sallanmaktan telefon ekranlarını kaydırmaya, evrimimiz bayağı maceralı bir yolculuk olmuş. Kim bilir sırada ne var, değil mi?